Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hasan ve bugün sizlerle arkadaşlar ee, Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce öncelikle bir kanalıma abone olup daha sonra yanındaki zil butonuna basıp tüm deyip videonun altına da like atarsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Süleyman var. Hoş geldin. Ee, bugün kakao farmı yapacak yapacak. <laughs> Yine evet. Şimdi şuradan başlayacağız değil mi biz böyle? Bir dakika. Tamam, ayarla sen bir dakika orayı bir. Ben oğlum yüklenmedi. Bu arada arkadaşlar yeni rütbe e, atladık. Eğitimsiz rütbesiz, gördüğünüz gibi sağ tarafta yazıyor. E, şimdi neredeydi ya? Ben ne alacaktım? Ha, balta alacaktım. Şunu bir koy şuraya. Bu, bu, ayarladın mı sen orayı? Al baltanı. Şimdi burayı böyle çekiyorum ben o zaman. Da cobblestone kazmamız lazım ya. Bekle, ben hemen cobblestone kazayım. Sen de şurayı ayarla. Al. Dur bekle, hemen taş kazıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar e, önceki videoda demiştim ki eğer hani iyi bir izlenme ve iyi bir like sayısı gelirse bir saatlik videolar çekmeye başlayacağım dedim. E, bir gün içerisinde, hatta bir günde değil, on altı yirmi saat arasında yüz kırk izlenme falan oldu. Yaklaşık öyle bir şeydi. E, he, o yüzden teşekkür ederim herkese. Bir de sekiz yüz abone olduk. bin abone olmamıza son iki yüz abone kaldı. Abone olursanız çok da e, çok sevinirim. Şimdi burada semazen gibi döne döne taş kasacağız. O değil de şurada niye taş olmadı? Heh. Son üç bloğu bırak. Son üç blokluk yer kalacak bir yerde.
Bu arada arkadaşlar şu e, alta bir fikirler yazın. Yani biz şey yapamıyoruz. Aklımıza bir şey de gelmiyor. Neler yapabiliriz diye. Aynen. Daha farmlar var hani. Son... Tamam, ben altmış dört tane kalsın. Son üç yer kalsın. Hatta direkt şey yap ya. Burayı otomatik mi yapacağız? Otomatik yapalım mı? Yapalım ya hadi. Madem o kadar şey yaptık. Tamam aynen o, onu ben ayarlayayım. Sen buraya devam et. Tabii bir tane odun atsana ya. Arkamda. Şuraya bir crafting yapayım. Şimdi. Taş mı? Ah. Bir dakika. Lazım ama bana taş ya. Odun var mı da? O- odun var mı? Al sen yap o zaman. Piston yap. Kaç tane lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane yap sen ya. Hatta on beş tane yap. Şöyle. Şuralara birer tane daha koyuyoruz. Çünkü buradan su böyle akmasın diye. Bir dakika bir deneyeyim hemen. Şuradan bir su aktalım. Tamam. Kenarlara gitmiyor. Kırayım mı crafting? Bir tane demir mi? Bekle ben getireceğim ben sana, dur.
üç stek demir getiriyorum ben oraya. Odun da alıyorum. Ama odun yok burada. Neyse sende odun var herhalde ya. O fazla fazla vardır orada. Kırık taş. Kırık taş yok. Bekle onu da marketten alırız ya. Al sen şu demirleri atayım ben sana. Ama havada durduğun için alamıyorsun. O yüzden aferin. Büyük başarı. Arkanda iki stek daha vardı demir de. Dur ben sana atayım. Zengin. Her yere düğme, düğme koyacağım. <laughs> Şunları atayım bir aşağı. Oha uçurdum. O zaman ben taş kasıp geliyorum ya, dur. Kaç tane gerekiyor ona göre kasayım ben şimdi. Kırık taş da satılmıyor biliyor musun? Kötü yana. Ha, biliyorum o sistemi. İşte. Kurucudan isteyelim. yirmi iki tane daha getiriyorum ben taş. Nasıl bitti lan? Toprak var mı yanında? Al o zaman sen şunu. Devam et. Ne kadar gerekiyor da? Ha, bir blokluk yer mi kaldı? O zaman burayı kırıver ya. Öyle diyorum. Onu al sen. Şimdi buraya üç blok. Hayır. Bir şey diyeyim, bize bayağı kırık taş lazım. Gel biz taş kasıp gelelim ya. O zaman arkadaşlar biz hemen taş kasıp geliyoruz. Evet arkadaşlar taşları kastık geldik şimdi. <clears throat> Ee, şuraya bir ayarlayalım ilk.
Tamam. Para mı? Tamam dur atayım. Pay. Lister. Sıfır. Kaç atayım? yirmi beş bin atıyorum. Nasıl atılıyordu ya, ben unuttum. Pay diye, payla olmuyor. Nasıl atacağız? D. No. Ay, dinar göndermek için dinar gönder. Ha. on beşlik mi? Ne sıkıntı yok. Geldi mi? Geldi mi? Para. Bu arada arkadaşlar Skyblock seviyorsanız aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Oraya ayarlasın. Da buraya koymuştu zaten. Bu arada kısa zamanda e, Zula videolarına da başlayacağım. Onu da söyleyeyim. Hatta Roblox gibi bir sürü oyuna başlayacağım. Sen yo böyle aynen. Doğru gidiyorsun. Şöyle buraya su gelecek. Tamam, su yerinde ayarladım. Şu an sınırsız, yani otomatik. Ama son yere denk gelmiyor, haberin olsun. Yineleyici var mı? Yineleyici nasıl yapıyoruz? Bir tane yineleyici yapsan yeter. Tamam, sen ona bak. Ben de şurayı ayarlayayım. Şöyle. Hemen kakaoları da ekelim arkadaşlar. Büyüsün bir yandan da. Şurayı şöyle yaptık. Burayı hayır hayır bir dakika, gerek yok. Sanırım yani.
Bakayım. Çekil bakayım, bir birleştirsen orayı. Evet oldu. Oldu oldu, gel, tamam gerek yok. Ayarladım. iki üç blok öne aldım şu level'ı. Level. De bir dakika, ben buraya düştüm. Sende su varsa şu aşağıya bir sınırsız su kaynağı yapalım. Tamam gel şuraya koy. Bende de bir tane var. Dur dur bekle. Düz olsun. Tamam. Şimdi gel orayı dolduralım bir. Aa, karnım acıktı. Koşamıyorum. Tamam ben koymaya başladım. iki üç tane su getirsek yeter. Tamam onları koysan. Sonra kakaoları ek. Bekle ben burayı bir doldurayım. Bekle bekle, getirmene gerek yok. Ayarladım. Ee, ben nasıl çıkacağım buradan? Böyle. Üstünde kapatıyoruz buranın. Tamam. Oldu değil mi? Şimdi sen şuraya huni getir. on beş tane. Tam otomatik yapalım yapmışken. Huni. on beş tane olacak huni. Ben de buraya ekiyorum hızlıca. Ben sana demir attıydım ya. Demirlerle şey yapsana. Al şunları da al. Neyse dur bana at. Sen büyüt. Odunlar at. Odun. Odun. Tamam da ilk bir odun at da bunu yapacağım. Aynen. Odun yetmeyecek.
beş tane yapabildim. Ben şu kakaolara ekeyim, bekle. Bu büyümüş şekilde dursun burada böyle. Hepsini büyüt dursun. Hatta böyle dursun ya. Huni yapmaya gerek yok ki. Ama burayı süslememiz lazım. Süslememiz lazım. Şuraya ben şöyle şey yaptım. Aynen iki dakikada on stack kemik tozu alıyoruz artık. Beleş. <laughs> Aynen. Bekle ben basıyorum. Açma açma. Açma ya, bence böyle dursun. Güzel gözüküyor böyle. Tamam. Uh, çok güzel geliyor. Toparla şimdi onları. Tamam. Şimdi tekrar ek. Ama bu sefer bombi basma. Kendisi büyüsün. Aa, orada altmış dört tane kalmış. Sen alttan yap, ben üstten yapayım. Neyi? Ha. Olur, al. Bu arada aş-, e, konuşamadım. Bu arada arkadaşlar aşağıda e, server'ın linki var. Zaten Craft Rise. Yani bilinir bir server. Neyse aşağıdaki linkten de gelebilirsiniz. Açıklamada var. Tamam, bu böyle dursun artık. Suyu bozuyorum. Tamam. Şurayı düzenleyelim. Biraz da süsleyelim mi? Heh.
Şu iki yere bence craft, ee, crafting table koyabiliriz. Çalışma masası. Ana bir dakika. <laughs> Aklıma bir şey geldi, dur. Ama taş bitti ya. Sen yap. Ne bileyim. Aynen bunları da öyle yapalım da aradan su geçmez mi? Geçmez herhalde ya. Bir blokluk yer var ama. Bir blokluk yer var. Neyse sıkıntı yok. Koy onları. <laughs> Cidden o kadar mı kaldı? Allah, yanlış yere koyduk. Kır onu. Koy. Tamamdır. Üstüne de altın blok. Tamam ya, böyle güzel oldu bence. <laughs> Hunileri içine kakao koymak için yaptım aslında oraya. Chest'ler de çünkü çok şey oluyor, böyle kötü duruyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, video like atmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ee, Süleyman'ın kanalının linki de aşağıda var. Onun kanalına da abone olursanız çok ama çok sevinirim. Süleyman, şu bloğu koyar mısın? Şurada bir tane blok gördüm mü? Yerde. Bak burada. <laughs> Ee, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Discord'da elli kişi olunca çekiliş yapacağım. Hem özel oda çekilişi, özel oda kartı çekilişi ve e, Minecraft Premium çekilişi. Aynı zamanda e, Brawl Stars hesabı diziyoruz. Aynı bir de Zula hesabı diziyoruz. Onları da çekilişle vereceğiz. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.